Ya ben buraya ne yapayım kanka mesela? Ben buna yorum yapamıyorum. Tamam. Gerçek rakibi daha hissetmedikleri için böyle. Vale'den bir Suriye'ye ulti geldi. Güzel. Oğlum. Hadi görüşürüz. Hala inat ettim. Allah rızası için şu Suriyelilere maçı kazandırmaya ya. Vallahi billahi bak ya. Selamun aleyküm. Yine videoya erken girdim çünkü gene bir dünya savaşıyla beraberiz. Suriye bir valemiz var takımda. Suriye Rift Damascus No 2 minatörümüz var ve karşıda iki tane de bunlar mı Arabistan, bunlar mı Suriye tam bilmiyorum ama burada kesin Suriyeli var şu anda. Ben onu hissedebiliyorum. Neyse abi, Natan'la Global serisine yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene milleti rezil rüsva edip milleti zehir zıkkım olmaya girdik bugün de. Yine soloyum tabi gördüğünüz üzere. Dünden bugüne hiçbir şey değişmedi denilebilir. Yani yüksek ihtimalle dünden bugüne tek değişen şey enflasyondur. O da kötüye gitmiştir gene. Başka hiçbir şey olamaz amına. Neyse şimdi karşımda Clint var. Bu Clint oyunda, lane'de dayak atamadığı karakter sayısı çok az. O yüzden biz ne yapıyoruz?
私の勝利はいつ まで引き伸 ばすつもりだ？
Psikolojik olarak ona karşı savaşıyoruz. Psikolojik olarak... Evet. Psikolojik olarak savaşı kazanırsak belki şey yaparız. Şimdi ben şeye çok...
賞賛 に値す る戦いをしようではないか。
Oğlum ne ara aldın gözünün yağını yediğiminin çocuğu. Dün ben bir tane videomda sıcaklardan bahsetmiştim. Oğlum birisi yorumlara 60 dereceyi gördüm yazmış. Ve ekstradan dipnot ekleme yapmış ve demiş ki abi haftaya ek bir 5 derece daha yükselecek.
未 来これじゃ 楽しみが台無しだ。
Oğlum yani sorma ayıptır. Şeytana falan mı küfür ettiniz? Ne yaptınız amına? Cehennemde mi yaşıyorsunuz ya? Vallahi Allah yardımcınız olsun. Çok zor. Gerçekten çok zor. Tamam, burada dayağımızı yedik.
ちょっとはやる気出 たか？
Ama benim yenilenmem var. Şimdi Clint karşımda biraz zor bir rakip olduğu için buna karşı nasıl buna karşı nasıl oynayacağız? Biraz daha zehir etmemiz lazım adamı oyuna ama nasıl olacak bilmiyorum. Bir gök kıran çıksam var ya çok tatlı olur bu arada ya. Ha, bizimkiler geliyor. Suriye bir gard... Aa, bunlar da geliyor. Ha, Julian'ın farmı falan bu arada şu an fazla. Aha. Tamam, yaklaştırmadım. Kanka ne yapıyorsun mesela orada Helcurt? Onun açıklamasını bir yapabilir misin? Yemin ederim şu an Allah'a emanet oynuyoruz bak. İğrenç bir maç geçecek. Yani taşıdık taşıdık, başka açıklaması yok bunun. 4 oldum. Burada birisini oynar mıyım? Helcurt orada tanka suç atamazsın kanka. Tamam adam Suriyeli diye suçu ona atamazsın.
時間 がなくなるぞ。
4 kişinin içinde ne işin var ya? Şurada millete bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir zarar vermeye çalışıyoruz. Lütfen düzgün oynayın ya. Tek başıma ben bir şey yapamam Clint'i dövemezsem. Ki Clint öyle dayak yiyecek bir karakter değil.
の中、
Ya ha. Clint dayak yiyecek karakter değil ama Natan dayak atabilecek bir karakter. Hadi eyvallah. Altını da o kadar hızlı alırım ki ne olduğunu anlamasın.
私の 勝利にふさ わしい 価値を見せろ。
Böyle mal olursun kardeşim. Hadi eyvallah. Birisi şey yazmış. Bir de ekstradan yorumlarda şuradan cevap vereyim. Abi mikrofondaki şey oyunlardaki sesinle şey sesin neden farklı?
その 大胆さ、褒めてやろう。
O kadar haklısın ki.
分岐開始、行くぞ。
Hadi evine, telefonun bir kastı. Öyle bir combo yaptım ki orada. Telefon bir mal oldu.
難しい方が燃えるんだよ、私は。
Ya ben buraya ne yapayım kanka mesela? Ben buna yorum yapamıyorum. Tamam. Okey. Farm'a odaklanacağım. Kanka ben dublaj falan kullanmıyorum veya ses efekti kullanmıyorum. Benim şu an kullandığım kulaklık A101 kulaklığı ve alamıyorum şu anda. Yenisini alamadığım için az bir şey sabretmek zorundayız.
私には似合わ ない状 況
Yani yapacak bir şey yok. Keşke. Keşke daha iyisini alsam ama yok. Olmuyor şu an değil. O yüzden azıcık daha sabredin. Rahatlayınca alacağım inşallah. Bir de ben bu videoyu şu an gece çekiyorum. Cuma günü saat gece 2.30-3 suları. Ama siz kaçırma lan ha.
勝利は追う ものではない。
Siz cumartesi günü akşam 6 gibi izleyeceksiniz.
私が設計し、確保するものだ。
Ben 2 saat sonra yayındayım beyler, bayanlar. FaceTime bir şekilde yayın açmayı planlıyorum. Eğer şu mikrofon ayarlarını falan yaparsak. Benim şu mami var ya, o mamiden bir tane kamera dızladım. Ondan düzgün bir şey açarsak.
この瞬間に。
Yani 8-1 ne oğlum, gözünü seveyim ya. Ben bu maç gökkıran çıkacağım bu arada. Şarjım da bitiyor. Oğlum benim telefon şarjdayken şarjı nasıl bitebilir amına? Clinton Farm'ına bakıyorum. Clinton Farm'ı 2900.
勝利は追うものではない。
Ben 0-1 gidiyorum ve hiçbiri tamamen bana yazmayan bir şey.
私が設計し、確保するものだ。ついてこれるか。
Bunun fiskesi yok diye biliyorum. Hadi bay bay be.
なかなか いい 勝負。
Hadi bay bay be. Çok güzel oldu bu ya. Vallahi var ya, dur, altını topla abi, topla. Bir farm daha olsa çok güzel olurdu. Buradan çok fazla bir şey alamayız. Ha, Minotaur bana doğru geliyor. Ben de şeyi gördü ya. O ışığı gördü kardeşim.
その大胆さ、褒めてやろ
Ama adamlar içimizden geçmesin, dur.
An enemy has been slain.
Reis anladı. Reis şüphelendi. Jul ne yapıyorsun? Ben bu maç var ya taşırım ya.
う。へえ、ちょっとは やる気出たかな。
Gene birilerini taşımak için oyuna girdik. Anasını satayım. Tam orman bende kaldı diye gördüm, yanlış görmediysem. Minotaur'dan oradan çılgıncana bir boşluğa ulti gelir mi? Vale.
未 来を覗く？
Vale takıma desteğe geliyor. Suriye birincisi Vale.
そ れじゃあ 楽しみが 台無しだろ
Şu anda harbiden Suriye'de birinci bu adam ya. Önden alırsak hiçbir şey yapamazlar bu arada. <laughs> Toplanmışlar orada kule altına girmek için de gariplerim. Önden alırsak hiçbir şey yapamazsınız.
う。私の勝利にふさわしい価 値を見せろ。
Elim hazırda dursun.
分岐開始、行くぞ。
Yani az bir şey bir dürtmüş olduk. Oğlum ne yapacağız biz bu maça ya? <laughs> Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Sterlium'a bitsin bir harbiden direkt acilinden bir gök kıran. Bunları ben zehir edeceğim oyunu, dur.
私の勝利はいつまで引き延ばすつもりだ。
Kanka ne yaptın? Sattın sattın. Çok güzel oldu be. Aha Minotaur adamsın. Vallahi var ya. Bu yaptığın o kadar hoş bir şey ki şu anda senin. Aa, Angela da öldü.
ついてこれる。
Zeng. Triple kill. Üf, işte bu ya. İşte bu ya. Bekle bekle bekle.
予 想通り。
Eceliniz geliyor, bekle. Yukarıdan oyun bitiyor olabilir bu arada. Ama sıkıntı yok. Ben kuleyi açıp direkt oyuna döneyim.
研究ばかりではだからな。
Julian buraya gelir mi? Benim farmım falan iyi.
たまには こう いう遊びも悪い。
Staryum'u bitti mi? Bitti. Büyü itemi almışız bir tane de dur. Hemen Gökkıran. Gökkıran kanat. Şey Gökkıran. Gökkıran kutsal kanat.
時空の
Sonra slot bitiyor amına. Ondan sonra bir tane gök ileride de Gökkıran'ı satıp bir tane adalet alabiliriz. Şimdi beyler böyle maçlarda sizin de tamamen pasif ve pozisyon beklemeniz lazım maalesef ki. Onun dışında hiçbir şekilde
過去と未来は
kaçma skillini attı. Tamam, fiskesini aldık. Güzel. Bir tur sonra oynarım ben buna. Yukarıdan bir savaşsınlar. Patlamalar alınmış ama minyonu tutarlar diye düşünüyorum. Bu da ölür. Çok güzelsin be. Ben hemen anlık infaz %71 ne demek? O ne lan? <clears throat> Oğlum ilk defa böyle bir şey gördüm ha. Şimdi bunun şeyi yokken ben Gökkıran siteyi biriktirmek için Clint'i burada bir tur bekleyeyim.
うん、な かなか風情があるな。
Oo, Helcurt da karşı rakibi basmaya başlamış. Kanka sen bunu yapmasan var ya her şey çok tatlı olacak bu arada. Tamam, Helcurt'un peşinden git.
勝利は追うものではない。私の
Öl lan. Güzel. Tamam, Gökkıran'ın da tetiklendi. Normalde Clint'i düşürecektik ama. Şimdi geliyorum Julian'a. Gerçek kral kimmiş bir gösterelim hadi.
過去と未来はこの瞬間 に
Selamünaleyküm. Baba ne haber ya? Baba ne yaptın amına? 5 saniye sonra ultim var bu arada. Hiç sıkıntı yok.
ついてこれる。
Tamam, Julian'ı öldüremedik ama hala farmımız yerinde. Bunlar benim üstüme bir koşturacak gibi hissettim.
へえ。
Bu maç konsantre falan da bilmiyorum gider gibiydi.
Hı. Hayvan gibi kule oynuyorlar otomatik olarak önde oldukları için.
未来をのそれじゃあ楽しみは何
Ama gerçek rakibi daha hissetmedikleri için böyle. Vale'den bir Suriye'ye ulti geldi. Güzel. Oğlum karşı taraf da çok yabancı ya. Bana çok yabancı bunların hepsi. Azman doğdu beyler. Hazır olun. Aha. Güzel. Şu an <laughs> yani şu skora bir bakmak ister misiniz? Yukarıya kuleyi verelim. Sıkıntı yok. Verelim verelim. Ben burada bunları oynar mıyım diye düşündüm de be. Buradan devam ederlerse oynanır bu arada. Var mısınız lan? Var mı artıran?
私の勝利はいつまで引き伸ばす つもりだ。
Bana rakip olmak isteyen delikanlı var mı? Ya takımım da çok şey böyle hiç güvenmiyorum ya böyle bir gram böyle. Ulan belki bir ihtimal diyemiyorum maalesef. Clint buraya gelirse bir tur daha öldürür müyüm diye düşünüyorum.
無 数の時間軸の中、己の軸を失えば 全てが崩れる。
Clint kardeşim. Bunlar lordtalar mı? Lordtalar. Hadi lan Clint. Oğlum sen gitme lan oraya. Ordunun sana ihtiyacı yok hadi. Oğlum hadi lan.
ついてこれんか。
Ne haber? Çok güzel.
あれだけ頑張っ結局私の影だ。
Ben aşağıya bir yarayayım. Ben bir aşağıya yarayayım. Ben bunlardan uzak oynuyorum şu an. Bunlar ne yapacağını bilemesin. Aşağıya yar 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 yar. Oyun bitiyor.
見事だ。
Natan ne Natan? Bak konuşturtma bana Helcurt.
未来はま
Atlasın. Hadi görüşürüz. O kule de gidiyor.
通り過ぎてない。
Kaç? Atlayamadı, atlayamadı. Ben maçı kazandıracağım bu arada.
戦いをしようではないか。
Hiç umurumda bile değilsiniz. Size bu maçı ben kazandıracağım. Ve bunun karşılığında sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece bir daha oyuna girmezseniz mutlu olurum yani. Haricinde gerçekten hiçbir şey istemiyorum.
研究ばかりでは退屈だ。
Helcurt'a mavi yok tabii ki de.
た まに はこういう遊び も悪く。
Helcurt'a direkt orman da olmayabilir. Minyon. İki tane ana kulemiz yok oldu. Mid'de güzel bir fight döndürürsek diyeceğim de adamlar aşağıya oynuyor şimdi.
過去と未来はこの 瞬間に集結。
Adamlar aşağıya oynuyorsa bizlere aşağıya gitmek düşer bu arada. Adamlar gözü dikmiş şuradaki kuleye.
勝利の時を待つ賢者の戦術だ。
Tamam, dakika 12 olacak zaten birazdan, sıkıntı yok.
いつまで引き伸ばすつもり
Kutsalım bitti ekstradan. Sen görüşürüz.
だ。なかなか風情がある。
Ya kanka.
Ally has been slain.
Ananı. Oğlum ölmedim lan.
分岐開始。
Nice amına koy.
実 に
Dur, çok özür dilerim, çok özür dilerim küfür ettiğim için, dur.
楽 しいでな。
Ya şu skorlara bir bakar mısınız Allah rızası için? Argus report. Oğlum Argus'a niye küfür ettin şimdi çocuk? Cebindeki son kuruşa kadar evini barkını sattı sırf beni öldürmek için lan. Ben şahidim oğlum, ben gördüm. Ben hissettim onu.
無数 の時間軸の中、己の軸を 失えば全てが崩れる。
Kanat çok güzel oldu bu arada buraya. Yukarıya itin beyler. Geri kalan işlemleri ben tamamlayacağım.
未来を見それじゃあ楽し みも台無しだろ
Satmadığım sürece maviyi alamadık. Yapacak bir şey yok. Minotaur benimle bu dakikadan sonra oynaması gerekebilir bu arada. Hildalarımız Helcurt'la beraber ölür şimdi orada.
う。
Hadi.
見事だ。
Pusuyor mu lan bana? Vallahi pusuyormuş ha. Girer miyim kardeşim? O kadar da değil ama şimdi.
ついてこれるか。
Oğlum sen orada pustun sandım ya.
研 究ばかり では 退屈だからな。
Lord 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 Lord.
たまにはこういう遊びも悪くない。
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen de öldün.
どうしたさっきの勢いは。
Güzel. Mystic Kill falan bir şeyler çıkıyor oğlum. Oyuna bir şey oluyor ya. Ben anlamadım.
称賛に値する戦いをしようではないか。分岐開始。
Lord Erit. Boş ver Kagura'yı, boş ver. Hadi. Öl artık oğlum lan.
ほら、時間がなくなるぞ。ついてこれるか。
Kaç oğlum kaç. Can ver bana. Oğlum anlık infaz falan deyip duruyor bak. Kime diyor bunu ben bilmiyorum ama bak sinirlenmeye başladım. Minotaur bu arada iyi can bastı orada ya. Galiba. Hadi.
難しい方が燃えるんだよ。
Ya ben mesela bu maçı kazanırsam başlık ne koyacağım abi? O kadar merak ediyorum ki. Hani ne koyabilirim ya böyle. Mino. Görüş ver kanka.
過去と未来は この瞬間に収 束する。
Hadi kardeşim. Oyun uzadı artık. Bizimkilerin de oynama vakti geldi. Hadi çocuklar uyanın. Hadi. Sabah namazına.
Yani çok korkunç şu an. 16.000 farmımın olması daha da korkunç bu arada.
未 来を望む。それじゃあ楽しみが台無しだ ろ
Büyüyü bir de aldım. Buradan geçer mi? Vale'den gene bir Suriye'ye ulti. Ölme kanka orada.
Ally has been slain.
Sen var ya, siz ne kadar iğrenç insanlar mısınız ya? Ben base atayım yoksa bunlar oyunu bitirecek burada. Argus oyunu bitirmeye planı almış.
う。まさに今、称賛に値する戦いをしよ うではない。
Ben biraz bekleyeyim. Aa. Biraz bekleyeyim kuleye vurmaya çalışsın falan diyecektim de vazgeçmiş oradan. Şimdi bizim bir yerlerden karar vermemiz lazım bir şeyler yapmak için. Julian, ben oraya gitmezsem bu arada.
軍機開始、行くぞ。
Tamam. Julian'a geliyor. Sıkıntı yok. Geliyorum geliyorum. Bana tek atacağını sanmıyorum. Ki zaten Julian da tutuşmaya başlamış.
私 の力いつまで引き伸ばす。
Normalde her yere atlayan kardeşimiz benim varlığımı hissedince sen var ya burayı itemezsin. Dur. Telefonun şarjı bitmiyor değil mi? Tamam, %15 şarjı var. Ben bunlara kazandıracağım hala. İnat ettim. Allah rızası için şu Suriyelilere maçı kazandırmaya ya.
勝利は俺 ものではない。
Vallahi billahi bak ya.
私 が 設計し、確保するものだ。
Burası da gene çok korkunç. Buraya toplan.
Request backup. Attack the Lord.
Tamam, Lord'un canı bu kez var.
無数の時間軸の中、己の軸を
Allah için beni sal. Oğlum ya çok iyiyim ya. Ya lanet olsun ya. Bitir oyunu, bitir bitir. Oğlum midi itmeden nereye monç atak gözünüzü.
うん、なかなか風情があるな。
Tamam, ben Clint'e tek atacağım.
研究ばかりでは退屈 だからな。
Bu minyonla oyunu bitirmeye çalışacağız hadi.
たまにはこういう遊びも悪くない。
Hadi oğlum. Çok iyi be hadi. Biter biter vallahi biter. Allah çarpsın biter, ne olur bitirelim. <laughs> Oğlum ne olur bu maçı kazanalım ne olur hadi. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Victory!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu tiplemeler şaka mıdır ya? Abi şu maç... Of. %46 hasar, ben bir sigara içeyim abi. Ben bir sigara içeyim, dur. Şunları taşıdım ya. Ben çok samimi söylüyorum Suriyeli kardeşlerim. Haram zıkkım olsun. Hakkımı <laughs> helal etmiyorum bu arada. Yani ben bu emeği verdim ama hakkımı helal etmiyorum. Yani ipnelik olsun amına. Daha deminki maçta gene aptal aptal Suriyelilere kaybettim. Bu kez kazanmış olmam çok güzel abi. Şimdi bir değerlendirme yapalım. Geçmişimize baktığımızda bir tane gümüş. Yo, kazanmıştık lan, pardon, çok özür dilerim. Suriyeliler yüzünden kaybediyorduk sadece. Beni paramparça ettiler. Geçmiş sağlam. Kaç vermiş? Artı 76 vermiş. Sıralamaya bakalım hemen. Kahramanlar Türkiye'de kaçıncıyız şu an? Türkiye'de 9. olmuşuz. Yani globale girmek için çok istiyor ama 2K kasmamız lazım. O biraz zor. Şimdi son maç kaç dakika sürdü lan? Son maç 17 dakika sürdü. Bir maçta başka bir karakterle oynasam mı diye düşünüyorum da. Bilmiyorum ya, hadi bakalım. Hadi öptüm.